Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 8. Remz. Bu remzin beyanından evvel en mühim iki suale cevap yazılacak. Birinci sual, bütün kıymetdar kitaplar içinde Risale-i Nur Kur'an'ın işaretine ve iltifatına ve Hazreti İmam Ali'nin radıyallahu anh takdir ve tahsinine ve Gavs-ı Azam'ın teveccüh ve tebşirine veçhi ihtisası nedir? O iki zatın kerametle Risale-i Nur'a bu kadar kıymet ve ehemmiyet vermesinin hikmeti nedir? El cevap malumdur ki bazı vakit olur bir dakika, bir saat ve belki bir gün, belki seneler kadar ve bir saat, bir sene, belki bir ömür kadar netice verir ve ehemmiyetli olur. Mesela bir dakikada şehit olan bir adam bir velayet kazanır ve soğuğun şiddetinden incimat etmek zamanında ve düşmanın dehşeti hücumunda bir saat nöbet, bir sene ibadet hükmüne geçebilir. İşte aynen öyle de. Risale-i Nur'a verilen ehemmiyet dahi zamanın ehemmiyetinden hem bu asrın şeriat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam ve şair-i Ahmediye'ye aleyhissalatü vesselam ettiği tahribatın dehşetinden hem bu ahir zamanın fitnesinden eski zamandan beri bütün ümmet istiaze etmesi cihetinden hem o fitnelerin savletinden müminlerin imanlarını kurtarması noktasından Risale-i Nur öyle bir ehemmiyet kesbetmiş ki Kur'an ona kuvvetli işaretle iltifat etmiş ve Hazreti İmam Ali radıyallahu anh üç kerametle ona beşaret vermiş ve Gavs-ı Azam radıyallahu anh kerametkârına ondan haber verip tercümanını teşri etmiş. Evet, bu asrın dehşetine karşı taklidi olan itikadın istinad kalaları sarsılmış ve uzaklaşmış ve perdelenmiş olduğundan her mümin tek başıyla dalaletin cemaatle hücumuna mukavemet ettirecek gayet kuvvetli bir iman-ı tahkiki lazımdır ki dayanabilsin. Risale-i Nur bu vazifeyi en dehşetli bir zamanda ve en lüzumlu ve nazik bir vakitte herkesin anlayacağı bir tarzda hakaik-i Kur'aniye ve imaniyenin en derin ve en gizlilerini gayet kuvvetli bürhanlar ile ispat ederek o iman-ı tahkiki taşıyan halis ve sadık şakirtleri dahi bulundukları kasaba, kariye ve şehirlerde hizmet-i imaniye itibariyle adeta birer gizli kutup gibi müminlerin manevi birer noktayı istinadı olarak bilinmedikleri ve görünmedikleri ve görüşülmedikleri halde kuvve-i maneviye itikatları cesur birer zabit gibi kuvve-i maneviyeyi ehli imanın kalplerine verip müminlere manen mukavemet ve cesaret veriyorlar. İkinci sual, keramet izhar edilmezse daha evla olduğu halde neden sen ilan edersin? El cevap, bu bana ait bir keramet değildir. Belki Kur'an'ın icaz-ı manevisinden tereşşüh ederek has bir tefsirinden keramet suretinde bizlere ve ehli imana bir ikram-ı Rabbani ve inam-ı ilahidir. Elbette mucize-i Kur'aniye ve onun lemaları izhar edilir ve nimet ise şükür niyetiyle ilan etmek bir tahdis-i nimettir. Ve emma bi nimeti rabbike fehaddis ayeti izharına emreder.
Benim için medar-ı fahr ve gurur olacak bir liyakatım ve istihkakım olmadığını kasemle itiraf ediyorum. Ben çekirdek gibi çürüdüm ve kurudum. Bütün kıymet ve hayat ve şeref o çekirdekten çıkan şecere-i Risale-i Nur ve mucize-i maneviye-i Kur'aniye'ye geçmiş biliyorum. Ve öyle itikad ettiğimden icaz-ı Kur'ani hesabına izhar ederim. Bütün kıymet bir mucize-i Kur'aniye olan Risale-i Nur'dadır. Hatta eskiden beri taşıdığım Bediüzzaman ismi onun imiş. Yine ona iade edildi. Risale-i Nur ise Kur'an'ın malıdır ve manasıdır. Bu remizde hususi kanaatimi teyit eden ve kendime mahsus çok emare ve karineler var. Fakat başkalara ispat edemediğimden yazamıyorum. Yalnız iki üçüne işaret etmeye münasebet gelmiş. Birincisi, ben Celcelutiye'yi okuduğum vakit sair münacatlara muhalif olarak kendim bizzat hissiyatımla münacat ediyorum diye hissederdim. Ve başkasının lisanıyla taklitkârene olmuyordu. Benim için gayet fıtri ve dertlerime alakadar ve tefekkürat-ı ruhiyeme hoş bir zemin oluyordu. Birkaç sene sonra kerametini ve Risale-i Nur ile münasebetini gördüm ve anladım ki o halet bu münasebetten ileri gelmiş. İkincisi, Hazreti İmam Ali radıyallahu anh başta Ruhi bihi ihtedet ila keşfi esrarin bibatinihin tevet ve ortalarında وَمْنَحْنِ يَا zel celali kerameten bi esrari ilmin ya halimu bikencelet ve ahirde mekalu aliyin ve ibni ammi Muhammedin ve sirru ulumin lil halaiki cümmi'at bir hazine-i ulum olarak gösteriyor. Halbuki zahirinde yalnız bir münacattır. Hatta İmam Ali radıyallahu anh hakikat feşan sair kasideleri ve ilmi başka münacatları gibi esrar-ı ilmiye ile tam münasebeti görünmüyor. Benim hususi kanaatim şudur ki Celcelutiye madem Risale-i Nur'u içine almış ve sinesine basıp manevi veled gibi kabul etmiş, elbette ve sirru ulumin lil halaiki cümmiyat fıkrasıyla kendi hazinesinin bir kısım pırlantalarını ahir zamanda neşreden Risale-i Nur'u şahit gösterip Celcelutiye'yi bir hazine-i ulum ve bir define-i ilmiyedir diye bir hakkın methü sena edebilir. Üçüncüsü, malumdur ki bazen gayet küçük bir emare bazı şerait dahilinde gayet kuvvetli bir delil hükmüne geçer. Yakin derecesinde kanaat verir. Bana böyle kanaat veren çok misallerinden yalnız sabık beyan ettiğim bir tek misal bana kafi geliyor şöyle ki: Hazreti İmam Ali radıyallahu anh Tukad-ı Siracun Nuri fıkrasıyla Risale-i Nur'u tarihiyle ve ismiyle ve mahiyetiyle ve esaslarıyla ve hizmetiyle ve vazifesiyle gösterdikten sonra Süryanice isimleri tadat ederek münacaat eder. 32. veya 33 adet isimlerde iki defa ba'daha kelimesini tekrar eder. Biri 27.de ve zeymuhin ba'daha, diğeri 31'de ve bazuhin ba'daha der. İşte Risale-i Nur'un sözleri 33 ve bir cihette 32 ve Mektubat namındaki risalelerin dahi bir cihette 32 ve bir cihette 33 olup bu münacatla mutabık olması ve yalnız Risale şeklinde iki adet zeyilleri bulunması ve o zeyillerin birisi 27. sözün ehemmiyetli zeyli ve diğeri 31. sözün kıymetdar zeyli olması ve o iki zeyl risalesinin müstakil mertebe ve numaraları bulunmaması ve ba'daha kelimesi dahi aynı yerde aynı manada tevafuk etmesi bana 2 kere 2 4 eder derecesinde kanaat veriyor ki Hazreti İmam Ali radıyallahu anh tebeî bir mana ile ve işari bir mefhum ile Risale-i Nur'a hatta zeyillerine bakmak için öyle yapmış. Daha çok karineler ve birer söze işaret eden münasebetler var fakat gizli ve ince olduklarından zikredilmedi. Haşiye, mesela 28. mertebede ve bi sureti tehmizi kelimesiyle 28. sözün ahiri olan cehennem meselesinin çok kuvvetli bir bürhanına işaret edip baştaki cennet meselesinin yalnız 2-3 sual ve cevaba dair bahsi ise başka yerde işaret ettiğinden münasebet gizlenmiş. Hem mesela ikinci mertebede Yasin kelimesiyle hem ikinci söze, hem ikinci mektuba, hem ikinci lemaya, hem ikinci şua baktığından münasebet genişlendiğinden gizlenmiş. Hem mesela Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad yani Kaf ve Ha ve Ya ve Ayn ve Sad 5. mertebede bulunması hem 5. söze, hem 5. mektuba, hem 5. lemaya ve 4. şua olan Ayet-i Hasbiye Risalesine, hem 3. şua olan müracaata baktığı cihetle münasebet genişlenmiş, gizlenmiş. Buna başkaları kıyas edilsin. La ya'lemul gaybe illallah vallahu a'lemu bis-savab. Estağfirullahi min hatai ve hati'ati ve min sehvi ve galatati velhamdülillahi ala nimetil iman vel Kur'an bi'adedi hasilid derbi hurufi rasailin nuri el mekru'ati vel mektubeti vel mütemessileti fil havai fi aşireti dakaiqi hayati fid dünya vel berzakhi vel ahireti. Allahümme salli ve sellem ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi bi'adediha varhamna varham talebete rasailin nuri bi'adediha amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Bismi Subhanahu 29. Lemadan 2. Bab. Bu ikinci bab elhamdülillah hakkındadır. İkinci bab ile tabir edilen şu risalecikte elhamdülillah cümlesini insanlara dedirten imanın sonsuz faide ve nurlarından yalnız 9 tane beyan edilecektir. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci nokta, evvela iki şey ihtar edilecektir. Bir, felsefe her şeyi çirkin, korkunç gösteren siyah bir gözlüktür. İman ise her şeyi güzel, ünsiyetli gösteren şeffaf, berrak, nurani bir gözlüktür. Bütün mahlukatla alakadar ve her şeye bir nevi alışverişi olan ve kendisini abluka eden şeyler ile lafzan ve manen görüşme, konuşma, komşuluk etmeye hilkaten mecbur olan insanın sağ, sol, ön, arka, alt, üst olmak üzere altı ciheti vardır.
İnsan mezkûr iki gözlüğü gözüne takmakla mezkûr cihetlerde bulunan mahlukatı, ahvali görebilir. Sağ cihet, bu cihetten maksat geçmiş zamandır. Binaenaleyh felsefe gözlüğüyle sağ cihete bakıldığı zaman mazi ülkesinin kıyameti kopmuş, altı üstüne çevrilmiş, karanlıklı, korkunç, büyük bir mezaristanı andıran bir şekilde görünecektir. Ve bu görünüşte insan pek büyük bir dehşete, vahşete, meyusiyete maruz kaldığında şüphe yoktur. Fakat iman gözüyle o cihete bakıldığı zaman hakikaten o ülkenin altı üstüne çevrilmiş bir şekilde görünürse de fakat can telafi yoktur. Mürettebatı, sakinleri daha güzel, nurani bir aleme nakledilmiş oldukları anlaşılıyor. Ve o kabirler, çukurlar da nurani bir aleme girmek için kazılan yeraltı tünelleri şeklinde telakki edilecektir. Demek imanın insanlara verdiği sürur, ferahlık, itminan, inşirah binlerce elhamdülillah dedirten bir nimettir. Sol cihet yani gelecek zamana felsefe gözlüğüyle bakıldığı zaman bizleri çürütecek, yılan ve akreplere yedirip imha edecek, zulümatlı, korkunç, büyük bir kabir şeklinde görünecektir. Fakat iman gözlüğüyle bakılırsa Cenab-ı Hakk'ın Halık, Rahman, Rahim'in insanlara ihzar ettiği çeşit çeşit nefis, leziz, mekülat ve meşrubata zarf olan bir maide ve bir sofrayı Rahmani şeklinde görünecektir. Ve binlerce elhamdülillah okutturarak tekrar ettirecektir. Üst cihet yani semavat cihetine felsefeyle bakan bir adam, şu sonsuz boşlukta milyarlarca yıldız ve kürelerin at koşusu gibi veya askeri bir manevra gibi yaptıkları pek süratli ve muhtelif hareketlerinden büyük bir dehşete, vahşete, korkuya maruz kalacaktır. Fakat imanlı bir adam baktığı vakit o garip, acip manevranın bir kumandanın emriyle nezareti altında yapıldığı gibi semavat alemini tezyin eden ve o yıldızların bize de ziyadar kandiller şeklinde olduklarını görecek ve o atlar koşusunda korku dehşeti değil, ünsiyet ve muhabbet edecektir. Alem-i semavatı şöyle tasvir eden iman nimetine elbette binlerce elhamdülillah söylemek lazımdır. Söylemek azdır. Alt cihet yani arz alemine felsefe gözüyle bakan insan, küre-i arzı başıboş, yularsız, şemsin etrafında serseri gezen bir hayvan gibi veya tahtası kırık kaptansız bir kayık gibi görür ve dehşete telaşa düşer. Fakat iman ile bakarsa arzın rahmani bir sefine olup Allah'ın kumandası altında bütün mekulat, meşrubat, melbusatı ile beraber nevi beşeri tenezzüh için şemsin etrafında gezdiren bir sefine şeklinde görür ve imandan neşet eden şu büyük nimete büyük büyük elhamdülillahları söylemeye başlar. Ön cihet felsefeci bir adam bu cihete bakarsa görür ki, bütün canlı mahlukat insan olsun, hayvan olsun, kafile kafile, kafile be kafile büyük bir süratle o cihete gidip kaybolurlar. Yani Adem'e gider yok olurlar, kendisinin de o yolun yolcusu olduğunu bildiğinden teessüründen çıldıracak bir hale gelir.
Fakat iman nazarıyla bakan bir mümin, insanların o cihete gidişleri, seyahatleri Adem alemine değil, göçebeler gibi bir yayladan bir yaylaya bir intikaldir ve fani menzilden baki menzile, hizmet çiftliğinden ücret dairesine, zahmetler memleketinden rahmetler memleketine göç etmek olup Adem alemine gitmek değil diye bu ciheti memnuniyetle karşılar. Fakat yol esnasında ölüm, kabir gibi görünen meşakkatler netice itibariyle saadetlerdir. Çünkü nurani alemlere giden yol kabirden geçer ve en büyük saadetler büyük ve acı felaketlerin neticesidir. Mesela Hazreti Yusuf Mısır azizliği gibi bir saadete ancak kardeşleri tarafından atıldığı kuyu ve Zeliha'nın iftirası üzerine konulduğu hapis yoluyla nail olmuştur. Ve keza rahm-ı maderden dünyaya gelen çocuk, mahut tünelde çektiği sıkıcı, ezici zahmet neticesinde dünya saadetine nail oluyor. Arka cihet yani geride gelenlere felsefe nazarıyla bakılsa, yahu bunlar nereden nereye gidiyorlar ve ne için dünya memleketine gelmişlerdir diye edilen suale bir cevap alınamadığından tabii hayret ve tereddüt azabı içinde kalınır. Fakat nuri iman gözüyle bakarsa, insanların kainat sergisinde teşhir edilen garip, acip kudretin mucizelerini görmek ve mütalaa etmek için Sultan-ı Ezeli tarafından gönderilmiş mütalacı olduklarını anlar ve bunlar o mucizenin derece-i kıymet ve azametine ve Sultan-ı Ezeli'nin azametine derece-i delaletlerine kesbi vukuf ettikleri nispetinde derece ve numara aldıktan sonra yine Sultan-ı Ezeli'nin memleketine dönüp gideceklerini anlar ve bu anlayış nimetini kendisine iras eden iman nimetine elhamdülillah diyecektir. Mezkur zulmetleri izale eden iman nimetine elhamdülillah diye edilen hamd dahi bir nimet olduğundan ona da bir hamd lazımdır. Bu ikinci hamda da üçüncü bir hamd, üçüncüye dördüncü hamd lazım. Ve helum ve cerra. Demek bir hamd-i vahidden doğan hamdlerden ibaret gayrimütenahi bir silsile-i hamdiye husule geliyor. İkinci nokta, cihat-ı sitteyi tenvir eden iman nimetine de elhamdülillah demesi lazımdır. Çünkü iman cihat-ı sittenin zulümatını izale etmekle defi bela kabilinden büyük bir nimet sayıldığı gibi, tabii o cihat-ı sitteyi tenvir ettiği cihette de celb-ül menafi kabilinden ikinci bir nimet sayılır. Binaenaleyh insan fıtri bir medeniyete sahip olduğundan cihat-ı sittede bulunan mahlukatla alakadar olur ve iman nimetiyle de cihat-ı sitteden istifade edebilmesi imkanı vardır. Binaenaleyh فَاَيْنَمَا تُوَلُّوا فَسَمَّا وَجْهُ اللّٰهِ ayet-i kerimesinin sırrı ile cihat-ı sitteden herhangi bir cihette olursa insan tenevvür eder. Hatta mümin olan bir insanın dünyanın kuruluşundan sonuna kadar uzanan manevi bir ömrü vardır. Ve insanın bu manevi ömrü ezelden ebede uzanan bir hayat nurundan medet ve yardım alır.
Ve keza cihat-ı sitteyi tenvir eden iman sayesinde insanın şu dar zaman ve mekan geniş ve rahat bir aleme inkılap eder. Bu büyük alem bir insanın hanesi gibi olur ve mazi, müstakbel zamanları insanın ruhuna, kalbine bir zaman hal hükmünde olur. Aralarında uzaklık kalkıyor. Üçüncü nokta, imanın istinad ve istimdad noktalarını havi olmasından elhamdülillah demesi iktiza eder. Evet, nevi beşer aczi ve düşmanlarının kesreti dolayısıyla dayanacak bir noktayı istinada muhtaçtır ki düşmanlarını def için o noktaya iltica etsin. Ve keza kesreti hacat ve şiddeti fakr dolayısıyla da istimdad edecek bir noktayı istimdada muhtaçtır ki onun yardımıyla ihtiyaçlarını def etsin. Ey insan, senin noktayı istinadın ancak ve ancak Allah'a olan imandır. Ruhuna, vicdanına noktayı istimdad ise ancak ahirete olan imandır. Binaenaleyh bu her iki noktadan haberi olmayan bir insanın kalbi, ruhu tevahhuş eder, vicdanı daima muazzeb olur. Lakin birinci nokta istinad ve ikincisinden de istimdad eden adam, kalben ve ruhen pek çok zevk ve lezzetleri, ünsiyetleri hisseder ki, hem müteselli hem vicdanı mutmain olur. Dördüncü nokta, iman nuru lezaiz meşruanın zevale başladıkları zaman hasıl olan elemleri, emsalinin vücuda gelmekte olduklarını göstermekle izale eder ve keza nimetlerin devam edip tenakus etmemesini nimetlerin menbaını göstermekle temin eder. Ve keza firak ve ayrılmaların elemlerini teceddüd-i emsalinin lezzetini göstermekle izale eder. Yani zeval düşüncesiyle bir lezzete çok elemler olur ki iman o elemleri teceddüd-i emsaliyle ihtar ve izale eder. Ma'a haza lezzetlerin teceddüdünde de başka lezzetler vardır. Evet, bir semerenin şeceresi olma, o semereden münhasır kalan lezzet onun zail olur.